Bir gülüşü var ki sorma, güller takar kulağına. Ölürüm onun uğruna. Hastayım sana roman kızı, hastayım sana roman kızı. Bir gülüşü var ki sorma, güller takar kulağına. Ölürüm onun uğruna. Hastayım sana roman kızı, hastayım sana roman kızı. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Gel Necati. Gel. Evet. Necati için neler söyleyeceksiniz? Kibariye Hanım. Mikrofon hazır elinizdeyken buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Sertliğin dışında, biraz sertliğin dışında, sert okumanın dışında her şey yolundaydı bence. Gayet güzeldi. Hemen numaramı vereyim mi? Fazla yorum yapmak istemiyorum. 8.
8 geldi Necati'ye Kibariye Hanım'dan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Selami abi.
Şimdi gerçekten detone olmadı. Sesi de var. Güzel okudu. Fakat bence yani ne haber, nasılsın, iyi misin? Ne haber, nasıl? Biraz o duygu eksikliği var.
Ne eksikliği Selami?
Duygu yani sert okudu.
Duygu.
Döver gibi.
Hocam ilerleyen haftalarda daha güzel okumaya çalışacağım.
Bence
Duygulu, daha güzel duygulu inşallah.
inşallah ben size Adnan Bey, ben konuşurken lütfen susar mısınız?
Anlamadım ben Adnan abi. Ne dedi anlamadım.
Gözleriyle, Adnan Bey gözleriyle konuşuyor.
O benle kafayı yemiş. İnşallah buradan sonra onu ben hastaneye götüreceğim, iyi bir psikoloğa tedavi ettireceğim. Bu başka türlü düzelmez program sonuna kadar.
Şimdi Adnan abi benim dünya ahiret abimdir. Ona asla el kaldıramam. Tekmeyle ben sana hesap vereceğim sonra. Ben 8 veriyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
8 geldi Selami Şahin'den.
Güzel okudun yavrum, gayet de güzeldi. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum hocam.
Aynı şekilde 3 kere 8 24.
Sağ olun.
8'de Adnan Şenses'ten geldi. Tarık Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Çok fazla yorum yapmayacağım ki onları da üzmeyeyim. Yolunuz açık olsun. Fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Sağ ol, teşekkür ederim Tarık Bey.
Eleştiri yapıyor mu? <laughs> Gözlerim içine o kızdı. <laughs> Bir şey söylemeyeyim ben bugün.
Şimdi yolunuz açık olsun diyorlar.
Üzmeyeyim onları.
Gerçi trafik o kadar yoğun ki yani biraz zor.
Ay Selami abi.
Trafik.
Hasan'a unuttum. Tepegöz Necdet'in çok selamı var. O anlar dedi.
Tepegöz.
O anlar.
İzmir'den Tepegöz, evet. Buradan veriyorum.
Evet, o anlar dedi. Kime?
Tepe tepe göz.
Tepegöz Necdet'in selamı var.
Tepe tepe göz. Gözler de zaten şöyle.
Peki.
Onun için Tepegöz oldu. Onu seviyorum.
Hiç anlamadım ben ne olduğunu.
İzmir'de Tepegöz abimiz var. O gerçekten Türkiye'nin önemli patronlarından biridir. Ben çok çalıştım kendisiyle.
Ha.
Buradan ellerinden öpüyorum. Çok değerli bir abi çünkü.
Tesadüf karşıma çıktı. Bugün havaalanında. Nereye gidiyorsun? Programa gidiyorum dedi. Selami'ye selam söyle, o anlar dedi. Ne demekse.
Şimdi Tepegöz bizim sevdiğimiz bir abimiz İzmirli. Tepe başında doğduğu için, gözleri de patlak olduğu için Tepegöz diyoruz.
Öf. Öf. Ama bir şey söyleyeceğim. Selami abi burada espri yapıyor, espri yapıyor. Hiçbiriniz gülmüyorsunuz. Niye gülmüyorsunuz? Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Evet, sorabilirsiniz Armağan Bey.
Farkında mısınız? Bu yarışmada her yarışmacının böyle bir aklımızda kalan bir rengi var. Bir özelliği var. Sen bu dümdüz bir çocuk bu. Ben her yarışmacının ismini ezberledim. Mesela senin ismini ezberleyemedim. Niye mesela kendini bu kadar saklıyorsun belli ki.
Doğrudur.
Ama sahneye çıkmak öyle bir şey ki saklamayacaksın. Yanılıyor muyum? Biz seni bir şeyinle hatırlamalıyız.
Kesinlikle öyle.
Bak Naciye'yi bir şeyle hatırlıyoruz, Kader'i bir şeyle hatırlıyoruz, efendim Sinem'i bir şeyle hatırlıyoruz. Sen ha işte Sami'yi bir şeyle hatırlıyoruz.
Kimsin, nesin gibi şeylerini anlatabilirsin. Her şeyini.
Sen öyle kendi içine kapanık geliyorsun burada.
Anlat, anlat.
Geliyorsun burada memur gibi görevini yapıyorsun gidiyorsun, yapıyorsun gidiyorsun.
Hocam pek konuşamıyorum ben, sevmiyorum konuşmayı. Hani sevmiyorum derken nasıl anlatayım size işte hani ben sesimle anılmak istiyorum, anladın mı?
Niye?
Hani
Ama senin hayat hikayeni bilmek zorundalar.
Tanıştığımıza memnun oldum Gülben Ergen.
gibi mi oldu bu?
Yani. Şimdi durduk yerde.
Ben katılıyorum size. Çünkü hep gözleriyle konuşuyor.
Ya Armağan, sen bu hafta kavga etmedin diye biraz rahatsızlık falan mı diyorsun?
Huzursuzum Adnan abi. Hadi kavga edelim.
Ya ne huysuz bir adamsın sen be kardeşim ya.
Ben ama Armağan Bey, ben içime kapanık bir insanım yani. Ben bu içimdeki şeyi karşı tarafa veriyorum ama hani bilmiyorum mutlu oluyorlar mı olmuyorlar mı ama ben yani bu şekilde bir insanım, bilmiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu doğru söyledi ama. Pardon, özür dilerim.
Yok yok.
Sahnede içine kapananlara bence yer yok.
Evet.
Sahne konuşmasını...
Yok.
Çok doğru, çok doğru.
Çünkü konserde milyonlarca kişinin önünde sahne yapıyorsun. Arada sırada bir espri yapacaksın, konuşacaksın. Yani kesinlikle.
Şuna bile hakkın yok. Yeri geliyor sanatçılar, anneleri babaları ölüyor Allah korusun. Gene sahneye çıkıyorlar ve performanslarını en iyi şekilde yapmak zorundalar. Şimdi ben içime kapanığım böyle hani gelirim Şey ne sallarım başımı alırım maaşımı olmuyor.
Ben katılıyorum. Gerçekten öyle.
Armağan Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim? Benim babam 2004 yılında öldü ve ben o gün sahneye çıktım orada evinde. Orada evinde sahneye çıktım.
Bak gördün mü?
Çıktım ama yani o görevimi yaptım.
Terini sil dur ben sana çocuğu terlettim. Bak Adnan abi.
Ama o gerçekten.
Kavga etmediniz benimle, hırsımı çocuktan alıyorum. Gördünüz mü?
Armağan Bey, konuşabilir miyim?
Buyurun Kibariye Hanım.
Ben daha önceden de söyledim. Annem çok iyi tanır. Akrabalığımız var bizim biraz.
Benim anamı da tanır.
Vallahi yemin ederim akrabalığımız var.
Benim anamı da. Ben de. Evet.
O nedenden dolayı ben onu ailem de iyi kötü bizler de tanıyoruz. İçine kapanık olduğu doğrudur. Ve çok terbiyeli bir ailenin evladıdır. Annem gerçekten seni çok
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Estağfurullah.
seviyor. Hep de böyle kal dilerim.
Allah razı olsun. Her seferinde ellerini öpüyorum onun İzmir'e
Sağ ol.
Canım benim, canım benim.
gittiğimde.
Sağ ol.
Her zaman böyle kal.
Sen normalde sahneye mi çıkıyorsun?
Sahneye çıkıyorum İzmir'de, Kordon'da ben çok yerde çalıştım yani.
İzmir'de.
İzmir'de, Kordon'da marka versem, isim versem problem olur mu?
Yok verme.
Vermeyeyim, o zaman gerek yok. Yani bayağı yerde çalıştım İzmir'de.
Tamam. Vardır söyleyeceğin.
İlk defa burada da sahneye çıkmıyorum yani. İzmir'de çoğu yerde çıktım.
Tamam işte sen çıkınca bu sahnenin tozunu attırman lazım demek ki.
Ve askerliğimi hani müzisyenlere göre en güzel yerde yaptım. Harmonide yaptım ben askerliğimi. Bayağı konservatuvar gibi bir yerdi. Biz sabahtan akşama kadar müzik yapıyorduk orada.
Ne şanslıymışsın.
Çok şanslıydım o yüzden.
Hadi vardır söylemek istediklerini söyle bakalım.
Şuraya yazdım mı?
Eyvah.
Buradan İzmir Şehir Büyük Belediyesi Aziz Kocaoğlu'na çok çok teşekkür ediyorum beni desteklediği için. Konak Belediye Başkanımıza Muzaffer Tunç'a çok çok teşekkür ediyorum. İzmir Ticaret Odası Başkanı Ekrem Demirtaş'a çok çok teşekkür ediyorum. Ege Roman Federasyon Başkanı Özcan abime çok çok teşekkür ediyorum bizleri desteklediği için. İrfan Çıtırkı'ya çok çok teşekkür ediyorum bizleri desteklediği için, sağ olsun. İzmir Roman Ateşi Dernekleri Federasyonu'na da çok çok teşekkür ediyorum bizi desteklediği için, sağ olsun. Ballıkuyu Roman Mahallesi, Esentepe Roman Mahallesi, İkiçeşmelik Roman Mahallesi, İzmir'de ne kadar Roman Mahallesi varsa hepsi beni tanıyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum onların beni desteklediği için. Göçmen derneklerine buradan çok çok sevgiler, saygılar gönderiyorum. Beni desteklediği için çok çok sağ olsunlar. Bu kadar. Azdı.
Bu kadar. Bitti mi?
Bitti.
İstersen daha söyle, beklerim ben. Maşallah.
Aday numaramı da söyleyeyim size.
Ay tabii.
111 yazıp 30 34 50'ye gönderiyorsunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun.
Peki.